Aslında Sivas katliamına ilişkin siyasal iktidarın tutumu var olduğu günden beri aynı şekilde devam ediyor. Daha öncesinde yine Ahmet Dede dedikleri Sivas katilini bırakmalarıyla birlikte aslında bu süreç hazırlanmaya başlandı diyebiliriz. Toplumun nabzı tutuldu. Toplumda hiçbir şekilde doğru düzgün tepki gelmeyince, yalnızca Alevi Bektaşi kurumlarının sosyal medya üzerine yapmış oldukları basın açıklamaları dışında herhangi bir tepki olmayınca, dolayısıyla siyasi iktidar bugün 17 kişiyi bırakacak cesareti kendinde buldu ve bugün Sivas katliamına müdahil olan, Sivas katliamının zanlıları olan katilleri Anayasa Mahkemesi'nin kararıyla çıkarttı. Daha sonrasında buna tepki olarak Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri Genel Merkezi öncülüğünde tüm şubelerinde dahil olduğu bir adalet nöbeti süreci başladı. Bu gibi eylemselliklere elbette ki toplumun da aslında bu davanın da ihtiyacı var. Özellikle Sivas katliamının zaman aşımına uğratılması dolayısıyla. Ancak yalnızca bununla kalması bu meseleyi, bu davanın mücadelesini kısırlaştırır. Nasıl kısırlaştırır? Mesela özellikle Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri'nin başlatmış olduğu adalet nöbetinin büyük alanlar, meydanlar dururken yalnızca genel merkezin ofisine sıkıştırılması veya şubelerde yapılan faaliyetlerin yalnızca şubelerin binaların içerisine sıkıştırılması sesimizin diğer kitlelere ulaştırılması açısından oldukça yetersiz. Yanı sıra Sivas katliamı yalnızca Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri Genel Merkezi'ni bağlayan, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'ni bağlayan bir mevzudan daha ziyade tüm Alevi toplumunu, Alevi Bektaşi kurumlarını, hatta aslında tüm sivil toplum örgütlerine bağlayan. Çünkü bu katliam içerisinde katledilen yalnızca Alevi Bektaşi inancına mensup olan canlarımız değil, aydınlar, akademisyenler, sanatçılar, yazarlar, çizerler, toplumun birçok kesiminden canımız orada katledildi. Dolayısıyla bu bir insanlık davası. Sivas katliamı davası yalnızca bir Alevi davası, Alevi katliamı olarak sıkıştırmaya gerek yok. Bu başlı başına Alevi Bektaşi toplumuna yönelik nefretin aslında bir insanlık suçu haline geldiği örneklerden birisi. Dolayısıyla bu katliamın henüz üzerinden yıllar geçmesine rağmen acısı dinmemiş, katiller hak eden cezaları almamışken iktidarın kabuk tutmamış aslında daha taze olan yaraya tuz ekmesi, o yarayı kanatlamaya çalışması, aslında Alevi Bektaşi toplumun sinir uçlarına dokunması bugünlerde bizim biraz daha açıkçası harekete geçmemize gerektiriyor. İktidar hunharca bir şekilde bizim değerlerimize saldırı içerisinde dururken, saldırı yaparken, yanı sıra Alevi Bektaşilere yönelik yapılan katliamları zaman aşımına uğratıp katillerini serbest bırakırken Suriye'de bir dış politika güdüp Suriye'deki Alevi Bektaşilere yönelik katliama destek çağrıları yapan, fiziki olarak da, lojistik olarak da destek sağlayan bir iktidar dururken Alevi Bektaşi toplumu bu kadar sessiz, sakin bir şekilde hiçbir şey olmamış gibi davranmamalı. Yanı sıra Alevi Bektaşi toplumunun da bugün politik anlamda, inançsal anlamda temsilcisi olan Alevi Bektaşi kurumları, çatı örgütü olan Alevi Bektaşi Federasyonu çatısı altında aslında bu eylemsellikleri yapmalı. Ve bu eylemsellikler yalnızca kurumların binalarının dışına çıkarak, yalnızca bu eylemsellikler kurumların binalarının içerisinde değil, aslında kurumların da dışına çıkarak meydanlarda, alanlarda iktidarın aslında bizi sıkıştırmak istediği alanların dışına çıkarak gerçekleştirilebilir. Siyasi iktidar bugün Sivas katliamcılarını ve birçok katliam failini, birçok katili, kadın cinayetlerinin müsebbibi olan kişileri, nefret suçları işleyen kişileri çeşitli mahkemelerin kararlarıyla serbest bırakırken bugün devrimci hasta düşünce suçluları olmalarına rağmen ve hasta olmalarına, cezaevi koşullarında yaşamlarını idame ettirmeleri mümkün olmamasına rağmen hala içeride bırakılıyorlar, içeride tutuluyorlar. Dolayısıyla iktidarın bu konuda ne kadar kararlı olduğunu görmemiz açısından bu bizler için yeterince yeterli bir örnek. Bu süreçte bizim ne yapmamız gerekiyor diye sorgularken aslında bu birlik, beraberlik ruhunu tekrardan nasıl işte din dersine kaldırılması için yapmış olduğumuz eylemsellikleri hatırlamak gerekiyor. Daha önceki yapmış olduğumuz eylemsel pratiklerimizi tekrardan gözden geçirmemiz gerekiyor. Ve açık söylemek gerekirse bugün iktidarın radikalizm veya marjinallik olarak tanımladığı eylemselliklerin içerisine girmek gerekiyor. Yalnızca sosyal medyada yapılan basın açıklamaları tarih bize gösteriyor. Yani yıllardır AKP iktidarı Alevi Bektaşi kamuoyunu gerçek manada sarsacak, Alevi Bektaşi toplumun sinir uçlarına dokunacak birçok şey yapmasına rağmen bizler yalnızca basın açıklamalarıyla yetindik ve bu basın açıklamaları sonucu nihai anlamda elimizde hiçbir kazanım olmadı. Dolayısıyla bu pratiklerin dışına çıkabilecek eylemselliklere bizlerin ihtiyacı var. Bunu da yine Alevi Bektaşi Federasyonu'nun çatısı altında tüm kurumların, kuruluşların doğrudan dahil olması ve bu mevzunun yalnızca merkezi düzeyde değil, taşraları da ilgilendiren bir mevzu olduğu için tüm şubelerin de aslında genel merkezin aldığı kararlar doğrultusunda kendi yerellerinde Alevi Bektaşi kamuoyuna, daha sonrasında Alevi Bektaşi kamuoyunu da dahil ederek ulusal kamuoyuna, hatta yani Türkiye'de bunu bir yurt içinde aslında bu konu hakkında bir kamuoyu oluşturduktan sonra da aslında yurt dışında da bunun bir oluşturulması, bir ayağının da yurt dışında bulunması gerekiyor. Bu süreci düşünürken aslında şu katliam sürecinde yine iktidarın ve iktidarın uzantısı olan Alevi Bektaşiler içerisindeki uzantısı olan Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı bu süreçte yine sessiz kaldı. Dolayısıyla samimiyetsiz oldukları bu örneklerinde göz önüne seriliyor. Çünkü çıkarlarken şunu söylemişlerdi: Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurulacak, Anayasa Mahkemelerine başvurulacak. Alevi Bektaşilerin cemevleri ibadethane olarak sayılsın ve bizler bunlar için uğraşıyoruz demişlerdi.
Ancak bugün cemevleri ibadet olarak tanıdıkları için gidip kendi inançlarını Sivas'ta yaşatmak için giden canlarımız katledilmesine rağmen onların katliamcıların serbest bırakılmasına Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı ve o başkanlığın güdümünde olan cemevleri sessiz kalabiliyor. Dolayısıyla burada da bir samimiyet sorgulaması yapmamız gerekiyor. Bir hata sonucu da olsa bu cemevi başkanlığı içerisine girmiş, onlarla ilişkilenmiş tüm kurumlarımızın da, cemevlerimizin de, cemevi başkanlarının da, şube yöneticilerinin de aslında kendilerini burada sorgulaması gerekiyor diye düşünüyoruz.